Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Size ayaklarımı göstereyim mi? <laughs> Evet arkadaşlar, şu arkamda gördüğünüz şans blokları var ya. Şu devasa bulutlara falan ulaşan şans blokları var ya. İşte bugün bunları kırarak tepeye kadar ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Tabi elimizde hiçbir şey olmayacak. Şu an game moddayız. Game mode'dan çıkacağız arkadaşlar. Game mode'dan çıkacağız ve bakalım içinden neler çıkacak. Bunlar sıfır şans blokları arkadaşlar. Hani herhangi bir normal artı 80 veya eksi 80 değil, sıfır. Bakalım yani hiçbir şey yok burada. Yani bakalım bizim şansımıza ne çıkacak, neler çıkacak, nasıl yukarı çıkacağız. Kaç defa öleceğiz veya hiç ölmeyeceğiz mi? Yoksa hiç mi çıkamayacağız, onu da bilmiyoruz yukarıya. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve hemen sağ altta bulunan abone ol butonuna basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Daha fazla böyle videolar gelsin istiyorsanız. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyorum. Bu arada size zombi taklidi yapayım mı? <laughs> Evet arkadaşlar, neyse şakayı bırakalım şimdi. Ha, bir dakika, bir de şeyim vardı. Bir dakika dur dur, onu da göstereceğim size ya. Bir de dans edebiliyordum. Hop hop cuppa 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 cuppa. <laughs> Neyse boş ver arkadaşlar şimdi makarayı. Oha ulan bayağı yüksek ya. Şuraya baksanıza. Bulutlarla aynı boyda var mı lan? Herhalde fazla. Neyse. Ben elimden geldiği kadar yukarıdan açmaya çalışacağım. Bir şey çıkmadı. O ne lan? Oo. Bayağı bir experience points geldi. Tecrübe puanı yani. O ne lan? Aa, burada bloklar var. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bir dakika. Bir yukarıdan kıralım mı? Bir dakika, elimizden geldiği kadar yukarı çıkmaya çalışalım. Hadi. Hadi bakalım. Yukarı çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Sonra aşağı, eğer tepesine çıkabilirsek aşağı ineceğiz arkadaşlar oradan. Oha lan, bayağı yükseğe çıktık ha. Hadi. Ulan. Ulan bitti be. Tüh. Ne çıktı? Ulan çıka çıka yemek çıktı ha. Oha. Kılıç çıktı lan. Bir dakika, bunları böyle alalım. Şunu şöyle alalım. Oo, Hero Sword. Tamam. Oha. Abi çok iyi. Bunları hemen tak. Tamam, güzel. Altın zırh çıktı arkadaşlar. Şimdi ulan. Oha. Oo, ne oldu lan? Oğlum totomuzda şey patladı lan. Havai fişek patladı. Oha, çıkanlara bak. Elmas, altın, zümrüt, lapus, lapis mi, lapus mu ne, her neyse. Bir dakika dur dur dur. Bize blok lazım ya. Oha. Oha lan, açılmıyor. Açıl lan. Şunu kıracağız herhalde. Oha, katman kayası çıktı.
Oha. Bir dakika, ekmekleri alalım. Belki acıkırsak yeriz. Şu et şeyleri de alalım. Demirleri de alalım. Lan o değil de bize blok lazım ya. Bu ne abi? Oo, Heroes Potion. Bir dakika, bunu içelim. Oha, bu ne lan? Uçabilecek miyim yoksa? Ne verdi bu bana? Zıplama desteği, suda nefes alma, ateş direnci, hız, görünmezlik, sağlık artırma, kuvvet, gece görüşü, acele. Allah Allah. Neyse. Ulan. Hadi be. Allah kahretmesin. Ah! <laughs> Arkadaşlar böyle bir ölüm yok yani var ya. Lan çok deli dehşet öldük ya. Bile bile. Oha. Oğlum manyak mısınız? Sapık mısınız? Gidin lan. Kedi duvarın içinde boğuldu mu? O da artistik yapmasaymış. Aha. O ne lan? Oha, tavuk çıktı. Bir dakika, buradan kıracağım ya. Şu kılıcımızı alalım. Oha, bu köpekler benim mi? Aa, benim. Benim lan bunlar. Oha, ok çıktı. Oo, bu ne lan? Ne yazıyor? One is lucky, one is not. Ne demek istedi acaba? Çok merak ettim. Oha, bu ne? Oha abi, ne oluyor ya? Bir dakika. Çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Oo, altın elmalar. Gel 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 gel. Şimdi şunu şuraya bırak. Bunu buraya bırak. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Tamam. Oo. Oha lan, bir sürü köpeğim oldu. Çok iyi. Hepsini kaldıralım. Oğlum sen de kalksana lan. Heh. Alın bakayım. Sen de kalk. Sen de kalk. Şu balıkları alın ya. Uf. Oha, bu ne lan? Oha. Oo, kaç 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 kaç. Köpeklerim öldü. Köpeklerim öldü lan. Lanet olsun. Oha. Oha abi, şuraya bak ya. Bu ne lan? Oğlum bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Dur dur dur. Of. Oha, bu ne? Oha, çok vuruyor. Aa. Arkadaşlar yalnız var ya, bu kediler de benimmiş. Daha yeni fark ettim. Peşimden gelip gelip duruyorlar. Neyse. Dur abi dur. Dur dur dur. Ya şu pot da elime gelip gelip duruyor ya. Oha, bu ne lan? Oha, bu ne? Öldürün lan şunu.
Lan. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ne yapacağımızı biliyor musunuz? Şunu şöyle koyalım. Şundan bir 4 tane daha odun yapalım. Bunlar kırılmıyor mu ya? Yok, kırılmıyor. Biz elimizden geldiği kadar yine yukarı çıkmaya çalışalım arkadaşlar. Şunu da koyalım. Şunu da, şunu da koy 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 koy. Aha, bu kadar çıkabildik. Daha fazla çıkamadık. Oha, bu ne? Oha. Of Allah. Ulan var ya, fena attı ha aşağı. Ulan şimdi sen görürsün lan. Oha, bu ne? Aa, bir dakika. Bu kuyu lan. Bunun içine şu altını atmam lazım. Hop. Hadi lan. Allah, atamadım. Hadi. Atamıyorum arkadaşlar. Oraya bir şeyle çıkmam lazım. Allah. Of, çok pis öleceğim şimdi, seyredin. Aa. Ulan o kadar şanssızım ki var ya. <laughs> Ölüp ölüp duruyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Hadi bakayım, devam ediyoruz. Aa, şurada şeylerim var, itemlerim var. Çok güzel. Altınıma bir şey olmamış. O altını... Aha. Oha. Tamam hadi, blok varsa içinde çok iyi olur. Hadi blok olsun, gözünü seveyim. Bir dakika, şu suyun içine atalım arkadaşlar fazla itemleri. At. Bunlar dursun. Bunu at. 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 Bunları at. Bunlar bir işe yaramaz. Şimdi şunu koyarız, şunu koyarız, şunu koyarız. Ya at abicim bunları. At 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 at. Hiçbiri bir işe yaramaz. Hep elektronik devreler, meyveler, bir şeyler bir şeyler çıkmış. Bir dakika, bunları da at. Bunu da at. Bunu da at. Ok çıkıyor ama nedense hiç şey bulamadık. Aa, bir dakika. Dur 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 dur. Şimdi ne çıkacak içinden? Seyret. O. Aa, yemek çıktı lan. Allah cezanı vermesin. Ne yapacağım lan ben yemeği? Al senin olsun. Ulan ya. Hadi. Hadi. Lan yeter. Hadi. Hadi ne kadar çıkacağız ya? Hadi. Oha. Hadi bitti, bu da bitti. Hadi lan. Oha, bayağı çıktık ha. Arkadaşlar bayağı bir çıktık. Baksanıza şuraya. Uf, fena. Dur bakayım. Şu değişik değişik patatesleri bilmem neleri atalım. Şurayı bir açalım mı? Bu ne abi ya? Bu ne ya? Oo, çok iyi. Çık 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 çık. Biraz daha çıkmamıza yaradı. Biraz daha çıktık. Ya şu değişik değişik şu çorbaları var ya, hiç sevmiyorum. Yani midir nedir?
Abi. Gözünü seveyim, güzel bir şey çık ya. Bu ne lan? Oha! Ejderha yumurtası çıktı lan. Oha! Abi oha, ejderha yumurtası. Dur dur dur. Bunu ben şöyle aşağı atayım. Ben onu oradan alırım. Kırılmaz değil mi lan? <laughs> Neyse dur. Bir dakika, şunları şöyle alalım. Eğer ölürsem onu pistonla, bir dakika onu şey yapacağım. Piston demişim ya. Aklıma şey geldi. The End geldi. Oo, bu ne lan? Bu ne abi? Oha, demir. Şey, demir. Oha! Bu ne lan? Bundan bari güzel. Oha, yine bir şeyler çıktı içinden. Neyse arkadaşlar durun. Oo. Oha, tamam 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 tamam, benimsin. Ne oldu lan? Aa. Ulan benim bebeğim çıktı. Oha. <laughs> Ulan benim bebeğim çıktı lan, çok saçma. Dur dur dur. Abi burada ne var? Burada işimize yarayacak bir şey yok. Yani bunlar var. Ama bunlar da işimize yaramaz. Neyse şu. Oha. Oha, çok vurdu lan. Şunu yiyelim hemen. Abi oha, yukarıda TNT var. Of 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 of, sildi burayı, sildi sildi. Hadi. Hadi. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Hadi blok istiyoruz. Oha, bu ne lan? Oha, ne oluyor lan? Geberin hepiniz, geberin. Geber geber geber. Şu at zırhlarını da at gitsin abicim. Buraya çık. Evet arkadaşlar, bayağı bir yukarı çıktık. Şimdi minnoş kedim mi? Ha, neredesin lan? Ha, buradaymış. Sadece bu kedim kaldı. Diğerleri paket oldu. Bu arada şu şeyler var ya. Ateşli ok atıyor arkadaşlar. Onlar çok sakat. O yüzden onlara dikkat etmem lazım. Oo, çok güzel. Buradan güzel bloklar çıktı arkadaşlar. Bunları hemen kullanalım. Bir dakika. Bundan hemen şunları yap abi. Bundan da bunları yap. Tamamdır. Şimdi şunları bir kullanalım. Daha da yukarı çıkalım arkadaşlar. Hedefimiz her zaman yukarı doğru olsun. En tepeye çıkarsak hani aşağı doğru da oradan ineriz olmazsa. Yeter ki en tepeye çıkmaya çalışalım. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Oha. Oha, çıktık abi. Oh be. İşte budur be. Sonunda çıktık arkadaşlar. İşte bu be. Başardık ulan. Başardık. Evet. Burada oha, bunlar ne lan?
Bunlar ne abi? Balık malık var burada. Ne alaka lan? Prizmanın parçası, prizmanın kristali. Allah Allah. Hadi lan oradan. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bu neymiş? A. Kuyu. İçine para at diyor. Atalım bakalım ne olacak. Hadi be. Allah kahretmesin. <laughs> Arkadaşlar çok fena ölmedik mi ya? Ulan var ya. Başardık yukarı çıkmaya ama ölüşümüz de efsane oldu ya. Ulan var ya, bu oyun da bizi iyi troll ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Size gitmeden bir kafa dansı yapayım. Dur bir dakika, nasıldı? Abi yok, bu değildi. Heh, bu. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.